Merhaba. Bugün Klinik Psikoloji Enstitüsü'nden aldığınız bir WISC-R çantasının aldığınız zaman neyle karşı karşıya kalacağınızı görebilmeniz için, daha yakından tanıyabilmeniz için bu videoyu çekiyorum. Hoş geldiniz. Çantamızı kargodan aldığınız zaman bu şekilde bir çantayla karşı karşıya kalacaksınız. Bu çantayı uzun süre kullanabilmeniz için oldukça sağlam, kaliteli bir çanta tercih edildi. Daha sonra çantayı açtığınız zaman içinde nelerle karşılaşacağınızı daha yakından görebilmenizi istiyoruz. Bu şekilde bir protokol kağıdımız çıkıyor. İçinde on bir sayfa var. Bunu fotokopiyle çoğaltabilme imkanınız mevcut. Daha sonrasında çam ağaçlarının olduğu böyle bir mukavva bir karton çıkıyor. Boş bir karton çıkıyor. Daha sonrasında şekillerin olduğu ayrı bir mukavva çıkıyor. Bunu e, tabii testi uygulayan kişi görmeyecek. Sizin göreceğiniz, sizin tarafınızda kullanacağınız, uzun süre kullanabileceğiniz bir ürün. Daha sonra içinde bu şekilde yedi tane siyah kutu var. Bu kutulardan beş tane aynı boyda olan şu tip kutuların içinden her birinden şekiller listesindeki, şekiller listesindeki işte araba gibi e, şeyler var. E, arkaları farklı renklerde boyanmış şekilde ki dağıldığı zaman birbirleriyle karışmasın diye. Yine aynı şekilde burada bakalım neler varmış. Burada bir kız resminin olduğu figür var. Ondan sonra devam edelim. Burada bir yüz resminin olduğu figür var. Burada at resminin olduğu, at resminin arkası yeşile boyanmış bir figürümüz var. Ve yine aynı şekilde elma şeklinde olduğu başka bir figür var. Bu şekilde beş tane kutumuz mevcut. Daha sonrasında neler var? Çocuğa testi uygularken kullanacağınız, WISC-R'da kullandığınız bir küçük kitapçık var. Bunlar uzun süre kullanabilmeniz için hepsi bir jelatin ile kaplanmıştır. Küplerimiz bu şekilde ayrı bir kutunun içerisinde size sunuluyor. Çantanın kayışı mevcut. Ve hikayelerin bulunduğu şu şekilde bir kutumuz var. Her birinde hangi bölümlerin olduğu yazıyor. Bunların her birinin arkasında her birinin arkasında da gene çocuğa vereceğiniz numaralar şöyle.
Ve ön yüzlerinde de resimler mevcut. Uzun süre kullanabilmeniz için mukavvadan hepsi yapılmış, üzeri bir jelatinle kaplanmış, selofon diye tabir edilen bir jelatinle kaplanmış. Birbirlerine karışmamaları için bu şekilde kutuda muhafaza edilebiliyor. Her biri ayrı şekilde dizayn edilmiş bir kutumuz. Çantamızda isterseniz birazcık daha detaylı bakalım. Çantamız kendi başına şu şekilde bir kilidi var. Askısı zaten içerisindeydi. Şöyle bir ön gözü mevcut. Şöyle bir arka gözü mevcut. Ve bunları ihtiyaç halinde kullanabilmeniz için şu şekilde açıp muhafaza edebilmenizi sağlıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.